İsmim Gökan Doğan, hoş geldiniz. Ee, Yalova merkezde altmışıncı yıldır aktarlık yapan bir ailenin ferdiyim. Ee, burada üç bin beş yüz kadar, üç bin beş yüz değişik çeşit ürün satıyoruz. Bunların ilk hasattan taze meyve geldi. Biz daha önce yıllar içinde birçok sirke ürettiğimiz için bu aronya meyvesinin de sirkesini denemek istedik ve dü-, dünyada herhalde ilk aronya meyvesinden sirke yaptık. Ee, beri familyasından, e, olan bu aronya meyvesinin, e, faydalarını zaten biliyoruz. Bir de sirke, yani, e, e, fermentasyon geçirmiş olunca faydası birkaç kat katlanıyor. Böylece aronya sirkesini de o üç bin beş yüz kalem ürünün içerisine katmış olduk. Biz burada bu sirkeden sadece yüz şişe kadar, seksen yüz şişe kadar yaptık. Az bir ürün yaptık. Evet, ilk başta biz kendimiz kullandık. Satmadan önce bunu kullandık. Bunun ne, ne kadar farklı bir, e, rahiyası olduğunu, farklı bir faydası olduğunu biz de hissettikten sonra satmaya başladık. Kullanan insanlarımız da gelip gelip teşekkür ediyorlar. Kuru meyvesini de satıyoruz. Meyvesini de kurutturduk. Araştırma Enstitüsü'nün makinalarında kurutturduk. Yalova ikliminde doğal olarak kuruyamıyor nemden dolayı. Orada kurutturduk ve kuru meyvesini de az da olsa satıyoruz, evet. Bunun çoğalmasını, çoğaldıkça biraz daha ucuzlamasını istiyoruz. Kurutulmuş meyvenin, e, kilosu sekiz yüz lira civarında bir kilosu, ama bunun yüz gramı seksen lira. yüz gram meyve haftalarca yeter bir kişiye. Sirkesinin fiyatı elli dokuz lira. üç yüz, iki yüz elli cc, e, miktarı. E, cam kavanozlarda kuruyoruz sirkelerimizi. Tüm sirkeleri yaptığımız gibi plastik ya da bir varil ham madde kullanmıyoruz. Sadece cam şişelerde, cam kavanozlarda yapıyoruz sirkemizi. İçine bal ve, e, dinlenmiş su ve meyvenin suyunu koyuyoruz.
Ona da bakarsınız. Teşekkürler.
Rica ederim.
Bu yapım aşamasında.